Arkadaşlar selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Hidrolik pistonumuz. Traktör hidrolik pistonu. Ondan sonra üzerine yapacak olduğum diş e, e, zincirli aparat pistonla hareket edecek. Burası gövdesi sabit. Benim e, e, pulluk kolunu kaldıracak olan dişli bunun üzerinde işlem yapacak. Yukarı aşağı ben buradan pistonu kumandayla yönlendiririm. Basını yukarı veya aşağı hareket ettirecek. Evet, kumandamız. Kumandamızı <laughs> İstanbul'dan aldım. üç yüz yirmi liraya. Denize dört yüz elli kağıt. Antep'te <laughs> üç yüz yetmiş kağıt. <coughs> Konya'da yedi yüz kağıt dedi <laughs> şey borularla beraber. Tabi boru bir metre boru gönderdiler. <coughs> Gelelim burasına. on beş on beş profilden ee, depo yaptım. Evet, kapattım. E, rekorlarını deldim, taktım. Burası da aynı diye şeysi. Depo ağzı yine su tapasından kaç kırk beş yetmiş beş yüz yüzlük herhalde. Ondan sonra pompası, pompaya. Evet, Hemam marka. Adaptörler yine İstanbul'dan, Amaç Hidrolik'ten aldım. Bir günün içinde geldi arkadaşlar. Pompaya ben bir de <clears throat> ee, pompaya diş, e, motosiklet dişisi taktım. Motosiklet <laughs> dişisine bir tane boru kaynattım. Boruyu yardım. E, gama şekli, gama çünkü ana ana gövdesi mili yardım, e, taktım, geçirdim. Civatayı sıktım. E, geçirdim. Geçirmeden önce bir de e, gama düşmesi için e, su borusu plastik taktım. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Sonra işte miniye bunun bir de montajını yapacağım. Yani <coughs> görmüş olduğunuz sistem bu şekilde arkadaşlar. En pratik çözüm bu şekilde yapabildim. Çünkü yerine aparat yeri, montaj yeri olacak bir de. Pistonu montajlayacağım. Kumanda kolu yatağı yapacağım. Yatak. İşte bir de depo montajı. Pompanın yatağı hazır zaten. Bunu geçen hafta yaptım. Bu şekilde arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Şöyle kendimizi görelim. Arkadaşlar akşam <laughs> olduğu için işe gideceğim ben.